Arkadaşlar merhabalar. Bugün çift evrim turnuvasını 1.9 binici destesiyle trolleyeceğiz. Bu deste bizzat benim oluşturduğum bir deste arkadaşlar. Yıllar öncesinde hani YouTube'a başladığım ilk zamanlarda da aslında böyle bir video çekmiştim. Bu desteyle oynamıştım yine, ancak o zaman evrimler yoktu tabi. Şu an evrimli halleriyle oynuyoruz. Gerçekten oynaması çok eğlenceli bir destedir. Bu arada kule prensesini aslında topçu yapmamız daha iyi olur diye düşünüyorum. Topçu olsun, maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Ezekiel 2008 geldi. Hemen arkadaşlar durmadan elektro ruhla, tüm ruhlarla darlıyorum bu arada, sağlı sollu. Şöyle buradan buz ruhunu da atalım. <coughs> Hemen şöyle dartı atıp buradan biniciyle darlıyorum. Tamamen darlamaya dayalı bir deste arkadaşlar. Şöyle de çarptım, hem şey de dönsün. Güzel, fena vurmamışız yine. Oradan beleşe aslında felaket kulesini de darlamış olduk. Şöyle hemen iki tanesi vurması çok kötü oldu ya. İkisi birden vurmasaydı iyiydi. Neyse hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle ateş ruhunu da attım. Güzel. Şey de kuleye vurdu. Güzel. Gerçekten troll bir deste. Yani bu desteğiyle sıralama gibi bir durum söz konusu değil ama hani bir 10 galibiyete kadar çıkabilirsiniz. Elektro ruh atla. Şöyle küçük birimleri çarptıktan sonra gerisini zaten şey halleder. Şöyle dondurduğum. Bir daha vur. Güzel. Şu an rakibin elinde felaket var. Ondan dolayı binici atarsak bunu yaşayabiliriz ama şöyle dartla arkadaşlar şöyle gıcıklığına vurabiliriz belki. Güzel, rakip yakalayamadı. Şöyle iskeletler. Şöyle bir yarasalar yapalım. Şey gelebilir, felaket. Güzel. Orayı alırız diye düşünüyorum. Bir vuruş daha yapsan 28 can kaldı. Neredeyse aldık sayılır. Güzel, fena değil. Evet, şu an rakip çok sıkıntı geliyor bu arada. Orayı vermezsek maçı bile kazandık diyebiliriz. Hemen şöyle destekleyelim. Güzel. Arkadaşlar iyi bir savunma yapmamız lazım 45 saniye. Zaten aldık. Hatta biz buradan gidelim yani. Sağ tarafı verebiliriz çünkü. Yani buradan en azından böyle bir şey yapalım. Yani rakip oraya en azından iksir atmak zorunda kalsın yani. Öyle öyle düşünelim. Bu arada yalnız sol tarafa da vurmuş rakip. Şöyle gidiyorum.
Güzel. Hemen buradan gidelim. Burayı da çarpalım. Elektro Ruh sen de atla. Çok güzel. Sol tarafı bile aldık diyebiliriz artık. Hemen şöyle çarpmayı çevirelim. Burayı alalım. Belki fıçı gelebilir. Fıçıya karşı da dikkatli olalım. Ve ilk galibiyetimizi aldık. Gerçekten oynaması çok eğlenceli. Yani sürekli darlıyorsunuz. Sürekli kart atıyorsunuz. Bence topçu da bu desteği güzel uydu arkadaşlar. Yani güzel iş yapabiliyoruz. İkinci maçımıza geçelim. Evet. İkinci rakibimizi bulduk. Jaffa geldi. Hemen arkadaşlar durmadan binici ateş ruhuyla darlıyorum. Çarptım. Güzel. Güzel. Ben arkadaşlar bu arada araları kessem de hani maç arasında herhangi bir kesme yapmıyorum veya sadece kazandığım yerleri koyuyorum gibi bir durum söz konusu değil. Şöyle yapalım. Yalnız bir tane vurdu. O kötü oldu. O yüzden hemen gidiyorum. Dart'ı da değerlendirelim. Binici önden koş. Ve çok güzel şu anda. Evet. Sağ tarafı aldık diyebiliriz. Tabii ki durmayacağız arkadaşlar. Hani biz sol tarafa da direkt saldıracağız. Güzel. Buradan elektro ruhla elimizi döndürelim. Çarpma falan atalım. Evrimli çarpma için, evrimli yarasa için, evrimli yarasaya ihtiyacımız olabilir. Sonuçta rakip bir hava destesi oynuyor yani. Benim işim cehennem ejderiyle. Tekrardan hızlı bir şekilde ikincisini de döndürmüş olduk böylece. Ateş ruhunu da atalım. Çok güzel. Hemen şöyle gidiyorum. Şöyle yapacağım. Güzel. Sol tarafa da vurduk. Yani rakip herhangi bir tarafı alabilir. Çünkü ağır bir deste oynuyor. O yüzden bizim sol tarafı da almamız lazım. Zaten dediğim gibi rakibi hiçbir şekilde bırakmıyoruz. Her daim darlama arkadaşlar. Yani bu destenin ana mottosu darlayacaksınız rakibi. Yani durursanız kaybedersiniz. O yüzden sürekli bir şeyler atıp hani rakibi böyle illallah ettirmeniz lazım artık. Yeter artık atma demesi lazım rakibin. Bunu rakibe dedirttirirseniz kazanma ihtimaliniz daha yüksek olur. Dar zaten maşallah var, her yeri görüyor. Hemen buradan gidelim. Rakibin amacı oradan ben gideyim müştacı alayım falan filan da. Dostum yani biz de seni izleyecek değiliz. Hemen darlıyoruz o yüzden. Şöyle buradan yarasalar. Çarpmayı da atıyoruz. Yalnız şu an sıkıntılı bir durum söz konusu. Orayı zaten kaybedelim de 3 tacı vermeyelim. Benim amacım o. Şöyle. Oklar falan gelebilir.
Cehennem ejderleri tehlikelidir. Dikkat edelim. Hemen buradan çarpma. Çok güzel savunma yaptık. Orada zaten alamazlar onlar. Buradan tekrardan binici. Tazı balonu da yendik bu arada. Ki rakipte oklar var ama dediğimiz gibi hani deste 1.9 olduğu için hani darta rakip oklar atsa tekrardan bir dart daha döndürebiliyorsunuz ve ikinci galibiyetimizi de aldık. Evet. Üçüncü rakibimiz Kalve geldi. Yeni Zelanda'dan arkadaşlar. Yavaş yavaş tarihi bilgilerini de verelim mi? Dünyanın aslında en doğu ülkelerinden birisi diyebiliriz arkadaşlar. Dünyada ilk yılbaşına giren ülkelerden de birisidir. Bir ada ülkesidir. Avustralya'yla bayrakları çok benzerdir arkadaşlar. Bu da hani ülkede bir tartışmaya da neden olmuştur bu arada zamanında. Hani bizim kendi kimliğimiz yok diye. Çünkü Avustralya ile Yeni Zelanda bayrakları inanılmaz derecede benzerlerdir. Hani ayırmak bayrak gurmesi değilseniz çok zordur. Yıldızları falan farklıdır yani. Başkenti de Wellington'da herhalde. Mesela Avustralya'nınkini de herkes Sydney olarak bilir ama asıl başkenti Avustralya'nın Canberra'dır arkadaşlar. Evet, fena vurmadık. Şöyle rakip madem ki çok güzel, çok güzel, mükemmel. Rakip tomruğunu da attı. Bu da bizim için arkadaşlar Dart Goblin'i desteğinde yeni bir binici hata demek. Hemen buradan hata çıkıyorum. Yarasalarla da destekliyorum. Çok güzel. Yarasalar da ölmedi. Ama tekrardan bir top döndü. Yalnız onlar çok vurur. Alır onlar orayı. <laughs> Tomruk attı. <laughs> Tomruk atıyor arkadaşlar. Hani bu mimlerde olur ya 200 IQ diye. Rakip yarasayla gelir işte tomruk atar falan. Minyon sürüsüne ne bileyim yıldırım atma gibi. Birazcık ona döndü. Çok güzel yakaladık. Arkadaşlar deste akıyor bu arada. Üçüncü galibiyetimizi de aldık. Çok güzel. Şu an rakip bir atak yapacak. Yine biz gaza gelmeyelim. Dikkatli olalım. Şu an rakip bir atak yapabilir. Güzel. Çok iyi. Rakibin baş belası yarasalar oldu. Yani yarasalara beleş aldık neredeyse kuleyi. Hemen şöyle bir gidelim. Şöyle yaptım. Alalım onu orada. Çok güzel. 39 saniyemiz var. Tekrardan döndürebilir. Şaşırmadım. Evrimli çarpmayla güzel durdururuz bu arada. Mükemmel. Sıfır hasarla. Bu hata daha savunduk. Rakip de hızlı deste oynuyor. Bu yüzden o da hızlı bir şekilde döndürüyor zaten kartlarını. Evrimli yarasayı tekrardan döndürdük. Özellikle evrimli bombacıya karşı binici atarız diye düşünüyorum. Çarpmayı da atalım.
Çok güzel, çok güzel. Hemen şöyle yapıyorum. Yine arkadaşlar mükemmel bir şekilde savunduk ve galibiyetimizi aldık. Özellikle arkadaşlar topçu bu desteğe mükemmel gidiyor. Çünkü yani ağır kartlara karşı birazcık problem ve hasar anlamında sıkıntı yaşadığımız için topçunun da hasarı iyi olduğu için deste şu an 10 numara. 3'te 3 gidiyoruz. 4. maçımıza geçelim. Evet, rakibimiz bir Türk arkadaşlar. CR Enes İmam Gotensek. Evet. Yani Türk olduğumuzu ne kadar belli edebiliriz daha? Herhalde daha da fazla belli edemeyiz. Güzel. Yani <laughs> burada ne anlatmak istemiş acaba Enes? Sen burada ne demek istedin? Yani benim evet, bu arada yine arkadaşlar topçu oynadığımı unuttum. Hala alışamadım ya. Eski Prenses Kulesi kafasındayım hala. Ana kulemi açarım diye şey atıyorum. Evet Enes, sen de az değil misin ya? Yine bir vuruş yiyeceğiz orada herhalde. Aynen. Şöyle bir gitsek mi? Senin şey dönmedi çünkü Enes'cim. Böyle bir biniciyle gidelim. Atla ona. Şöyle de bir çarptım. Tamam, güzel. Fena vurmadık. Fena vurmadık. Şöyle bir gel. Topçu oynuyoruz. Onu bile aslında savunmamız lazım. Evet, şu an başa başız. Rakipte Tomruk var. O yüzden hızlı hızlı döndürmemiz lazım. Böyle hemen dartı atıyorum. Hemen yarasalarla da eritiyorum. Tank yapmaya çalışacak çünkü amacı belli yani. Amacını biliyorum Enes. Evet, bir tane vurdu. Bir planım var ama evrimlisi döndüm bunun. Şöyle bir şey yapsak. Çok iyi. Çok güzel. Çok iyi. Mükemmel. Yine de vurduk. Umarım atmaz. Hasar yedik mi ben bu arada fark etmedim ama her neyse biz tekrardan bir hata çıkalım. Çok iyi, çok iyi. Binici bir vuruş çıkarır mıyız? Bir vuruş. Harika. Tekrardan buz ruhunu atıyorum. Rakip hata çıkabilir. Hemen şöyle dartı atıp bir binici atağına daha çıktım. Tamam. Rakibin Tesla'sının olması mükemmel bir şey ya rakip için. Bir de binici eşleşmesi oynuyoruz.
Vur ona. Bu arada biz hasar almamışız. Çok güzel. Yarasalar kulede. Yarasalar kulede. Ve hiç beklemediğim bir anda galibiyet aldım arkadaşlar. Yarasalar gerçekten mükemmel taşıyor. Enes'i de aldık bu arada. Enes, videomu izlersen sana da selam gönderiyorum ama yani hiç beklemediğim bir anda aldık. Topçu arkadaşlar böyle hala tam alışamadığım için bizi şaşırtmaya devam ediyor. Yarasalar iki maçtır mükemmel çalışıyor. 4'te 4 gidiyoruz. Bir maçta daha yapalım. Evet. Bu da son rakibimiz olsun. Alex. Hemen atalım. Yani ben arkadaşlar kaybetmeden hani videomda garanti bir kere kaybederim her türlü. Böyle 4'te 3'lerim benim meşhurdur. Tabii şu an 4'te 4 yaptım ama 5'te 4 de yapmışımdır çoğu zaman. Genelde de son maçı kaybederim hep. Şöyle yaptık. Ateş ruhu atladı. O zaman buradan hasar vurduysak buradan biz binicimizi uçuralım. Çok güzel. Bir vuruş. Rakibimiz X-Ayı mı? X-Ayı'nı yalnız savunmak bayağı zor olacak bu destede. Evet. Ne yapacağız? Binici ile saldırsak her türlü bir problem var arkadaşlar. Evet. Bayağı bir hasar yedik. Dart sen git kuleye vur. Güzel. Fena değil. Bir 1-1 yapsak fena olmaz aslında. Şöyle hemen bir ateş ruhunu atalım ilk. Tomruk gelebilir. Tamam. Bir buz ruhunlardan tekrar bir binici. Çünkü bu adamın ilk sayını bizim savunmamız çok zor. Şöyle bir belki iskelet atar diye çarptım. Bir vuruş daha yaptın, güzel. Rakibin de destesi hızlı aslında. O yüzden döndürebilir yani. Tekrardan şöyle bir ona vurmasan iyiydi. Birazcık aceleci davrandık. Elektro ruhu atıp tekrardan arkadaşlar şöyle bir darlayalım. Tesla atacak gibi düşün. Tesla atar diye düşünüyorum derken Tesla'yı kaçırdı mı? Tomru da çok yanlış attı. Ne yaptı az önce bizim arkadaşımız? Şöyle çok iyi olurdu aslında bir tane daha binici çevirsek. Ki çeviriyoruz da. Gördüğünüz üzere rakibe Tesla attırmıyoruz. Hemen de çarptık. Rakip tekrardan kaçırdı Tesla'yı ve oraya aldık. 51 saniye savunabilir miyiz şu an? Bu önemli aslında. Çünkü X-Ay'ı bu deste durduramıyor yani. Çok zor durdurur. Şöyle biniciyle falan yani. Olur mu? Şöyle çarpsak bu arada evrimli çarpmayla olabilir. Çok güzel. Çok güzel. Hemen şöyle. Allah, yanlış şey attım. Yanlış attım. Hayır. Çarpma. Heh. Yarasa attım yanlışlıkla. Ben de X-Ay'ına yarasa atıyorum. Tekrardan döndürdü. Hemen şöyle.
Arkadaşlar ne var ne yok şöyle savunabilir miyiz? Eyvah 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 eyvah. 12 saniye. Binici bir tane vur. Çarptım. Bir tane daha vur ya. Hayır. Hayır. Son anda aldı. Bu çok kötü oldu. <laughs> Yani tekrardan gidelim artık. Madem orayı kaybettik. Şöyle elektro ruhu atıyorum. Şöyle çarpalım. Güzel. Fena değil. Tekrardan atıyorum arkadaşlar. Hemen buradan darlayalım. Şöyle elimi döndürmek için tekrardan çarptım ama bu sefer bir işe yaramadı. Oo, rakip alev topuna dönüyor. Bu da ilginç bir strateji. Tekrardan. Yarasalar güzel iş görür bu arada. Yarasalar fena iş görmüyor aslında ama bu sefer hemen şöyle iki tane yarasa bile olsa değerlendirelim. Şöyle yaptık. Okçuları bekliyorum. Tamam, okçu at. Okçu atmıyor musun? Her zaman atarsın, bu sefer mi atmıyorsun? Güzel, yine vurduk. Fena değil. Tekrardan şöyle yarasalarla uçuralım. Rakip orada alev topuna dönüyor ama yani biz binici ata ata vururuz herhalde. Şöyle evrimli çarpmaları atalım. Bir vuruş daha mükemmel. 2044'e kadar düşürdük. Tekrardan atıyorum. Rakip de alev topu döndürüyor bu arada. Oradaki Tesla da çok kötü oldu ya. Çok rezalet bir yerde duruyor. Hemen şöyle yapalım. Tekrardan da çarpıyorum. Allah ne verdiyse saldırıyorum. 1928. 31 saniye var. Hemen şöyle gidelim. Ya çok kötü oldu bu. Yani orada o kule gitmeyecekti arkadaşlar. O kule orada gitti. Mertlik bozuldu. Şu an elim o kadar hızlı hareket ediyor ki. Evrimli çarpma falan atsak uçururum orada. Şöyle 1870. Evet yani arkadaşlar Tesla'sının olması, ana kulesinin açık olması bunlar rakip için önemli bir avantaj oldu ve maalesef kaybettik. Yine de güzel bir maç çıkardık. Hani son anda kaybetmemiz de ayrı bir durum oldu. Güzel maçlar çıkardık. 5'te 4 yaptık. Gerçekten çok eğlenceli bir deste. Siz de yan hesaplarınızda oynayabilirsiniz. Clash Royale'de bazen böyle eğlenmek de gerekiyor aslında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.